Arkadaşlar bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kızlar için bir video çekeceğim. Oyuncak videosu, kız oyuncağı videosu hemen göstereyim. Şöyle. My Little Pony'den bir karakter aldım. Ben tarağını göstereyim. Çok güzel bir tarağı var. İçinden çıkanlar böyle çiçek deseni var. Gördüğünüz gibi böyle bir tarak. Hemen karakterimize geçelim. Rainbow Power. Rainbow Dash'in falan birleşimi değil. Aa, kolum acıdı bir dakika. Haydi kolum neyse. Böyle gösterelim. Karakteri incelemeye geçelim. Baş bir böyle gösterelim. Saçları böyle. Baş önünden başlayalım. Gözleri böyle. Çok güzel, şurada kirpikleri gözüküyor. Aynı şekilde bunu birazcık yatay, ağzını şöyle çizmişler. Kafası çıkabiliyor. Bir de aşırı yumuşak. Bakın. Son bacakları var. Bembeyaz. Oraya sonra geçelim. Sonra yatıralım. Böyle birazcık uzaklaştırayım. Kulakları var böyle. Böyle. Şurada kuyruğu var. Yaklaştırayım azıcık. Bir dakika şöyle yapalım. Altın sarısı renkler ve karışımı. Çok güzel. Diğer tarafına geçelim. Şurada şöyle mor saçlar var. Maviye benziyor kameradan ama mor. Ve onda da altın sarısı var ve Rainbow Dash'in işareti var. Altına geçelim. Altı böyle. Üstü böyle. Burada bir piyonk var. Şimdi hikayemize geçelim. Durduracağım. Bir dakika arkadaşlar. Tamam. Hikayeye geçtik. Yaklaştırayım. Ay ne kadar güzelim ben. Şimdi partiye gideceğim. Bir bakayım kendime. Ay saçım ne kadar kötü olmuş. Kuyruğum da. Bakımım da kötü olmuş. Toynaklarım da. Hemen ben bir bakım yerine gideyim. Tamam. Ne yapacağız hanımefendi? Saçımı ilk baş bir tarayayım. Fön demiş gibi olsun. Böyle dalgalansın saçım. Hemen efendim. Tarıyoruz.
Elimizi alalım şöyle. Şimdi birazcık da böyle yapalım. Birazcık da böyle yapalım şöyle. Şimdi önlerinizi biraz tarayalım. Hemen önlerinizi de alalım şöyle. Önlerinizden de güzel gözüksün istiyorsunuz hemen. Bugün partimiz var da partiye göre bir saç ayarla buna. Tamam efendim. Saçınız oldu. Şimdi kuyruğunuzu geçelim. Şöyle. Bir dakika saçınızı çekelim şuradan. Kuyruğunuzu da yapalım. Alttan da yapalım. Hop. Hop. Arkadaşlar oyun gelecek, onu da söyleyeyim. Kore gelecek. Hatta şimdi bile çekebilirim bunu. Hop. Hop. Kanalın ismini yine Mustafa Aktaş yapacağım. Biri Mustafa Bartu yapmış. Düzeltirim ben onu. Hop. Hop. Tamamdır. Yine saçınızı yapmamız lazım. Kuyruğunuzu düzeltirken olsun. Yapsan yeter. Benim güzel olmam lazım. Durun bir dakika, kuyruğunuzu bir bastıralım. Tamam neyse. Neyse. Tarayalım. Diğer tarafınıza gidelim. Arkadaşlar Master Eye videosu da çekeceğim, alacağım. Bunun orijinalini de alacağım arkadaşlar. Tarıyoruz. My Little Pony kestiriyoruz. İzlemenizi tavsiye ederim, bence güzel bir çizgi film. Hazırsınız efendim. Kaç paradır? 50 at toyna. Ay toynaklarımı. Tık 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 tık. Saçımı şöyle atayım kenara. Kaç paradır? 50 altın. 5 altın tık tık. Pardon 5 altın tık tık. Teşekkürler. Huhu, partiye gidelim. Saçım çok güzel. İzleyiciler, videoyu beğenirseniz, abone değilseniz de abone olursanız çok sevinirim. Ben partiye kaçar. Bir de paylaşmayı unutmazsanız. Çok güzel. Parti. Ay ne kadar saçın ne kadar güzelmiş. Teşekkür ederim. Altın sarısılar da var. Evet canım. Teşekkürler.
Partiden sonra ay azıcık uyumam lazım. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı, videoyu beğenmeyi, işte videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza da tavsiye etmeyi. Görüşmek dileğiyle. Arkadaşlar inşallah beğenmişsinizdir. Mayledıl Poli'nin dediği gibi abone olmayı, like atmayı, bir de paylaşmayı arkadaşlarınıza da tavsiye etmeyi unutmayın. Görüşmek bir dakika.